Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hay Day oynuyoruz. Evet bakalım, iki tane müşteri gelmiş. Ay bana değil. Ay lan. Heh. Oo, iki tane ekmeğe otuz veriyor, çok iyi. Al, ya. Şu kim? Hmm. Ya kararsız kaldım. Mısır. Hadi vereyim bari. Ah. Evet arkadaşlar, daha çok Hay Day gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Oo, güzel. Ya ambar dolu olmasın ya. Hiç sevmiyorum şu ambarın olmasın. Şöyle bir şey yapalım. Bunları havuçla dolduralım arkadaşlar. Tam dört tane. Şuraları da kazalım. Güzel. Ee, buraları böyle mısırla kaplayalım. Güzel. Oo, burada ekmeklerimiz pişmiş. İki tane de ekmek. Şunları yine hazırda bekletelim. Burada aa. Ne oluyor? Tamam, bir tane tavuk yapalım. İkinci de bir tane. Tamam. Güzel. Aa, gelen kutusuna bir şey gelmiş. Ne gelmiş bakalım arkadaşlar. Bu videoyu biraz geç geçiyor, geç çekiyorum da. Hadi açıl. Hadi. Hı, açıldı galiba. Ee, diye açılır mısın? Hmm. Aman bana ne. Oo, şuradan hemen gönderelim. yirmi üç, on dokuz, yirmi altı veriyor. Çok ucuz olduğu için ben bunu almayacağım arkadaşlar. Aa, iki tane mısır. Güzel. Burada bundan da alalım. İneklerimiz yem vermiş mi? Vermiş. Çok güzel. Tavuklarımız da vermiştir herhalde. Aa, bir tanesi mi sadece? Aa, bonus bir şey verdi. Evet, diğerleri aç. Buyurun. Bonus o verdiği şey ne? Bundan, hep bundan veriyor. Ahşap levha. Ben ambarı şey yapmak için çiviyle çiviyle, çiviyle vida lazım. Bakayım. Ah, satılmış. Tom satın almış. Trink trink. Başarının kilidi açıldı. iki yüz altın kazana yirmi beş bir. Tamam, güzel.
Sonra ha, günlük çark vardı. Çeviriyorum. Buradan ne çıkmasını isterim? Aa arkadaşlar şu şey olabilir. Şu ağaçları kesme şeyi. Yoğurt olabilir. Sonra şu kalas olabilir. Yıldız. İnşallah yıldız çıkar. İnşallah yıldız çıkar. Yıldız çıkarsa hem bir tane daha çeviriyoruz, hem de üç yüz tane altın veriyor. Çok güzel bir şey yıldız. Bismillahirrahmanirrahim. Çevirdim. Hadi yıldız. Hadi yıldız. Ya yıldız gelmedi ama gelebilir lan. Lan çok hızlı çevirmişim. Lan hadi gelsin. Dur. Ya yıldız gel gel gel. Dur. Ya dur ya. Ya çok gıcık oldum. Ne bu? Allah Allah, ben olmayan bir şey geldi. Bir tane daha çevirelim. Hadi yıldız. Bismillah. Aa, yavaş çevirdim bu sefer. Hadi yıldız. Dur dur dur. Lan çevir ya, yine aynısı gelmesin ya. Kötü oldu be. Dur şu satışa bir şeyler koyalım. Mısır. Ama mısırı. Ay ucuza satmayacağız arkadaşlar. Şimdi aklı olmayan bunu alacak. elliye on tane mısır. Reklam verdik. Satışa çıkardık. Mandırada bir şey pişmemiş mi? Aa, mandıraya koymamışız. Kremamız yoktu ondan. Peynir. O tereyağmış. Ama bunun yerine koysak olmuyor mu be? Tüh. O zaman ben ne yapacaktım? Ben ne yapacaktım? Ne yapacaktım ya ben? Ben ne yapacaktım? Ben bir şey yapacaktım da unuttum. Aa, popcorn yapalım. Patlamış mısır yani. Arkadaşlar. Bir de Minecraft'ta zengin fakir bölümü gelmesini istiyorsanız. Oo. Oo. Oha! Bir dakika. on tane mısırı elliye verdik lan. Yuh. Oğlum bir tane daha verelim mi? Aga be. Hadi bir tane mısır pişsin. Ah, reklamlara bakacaktım değil mi ben? İnşallah o... Ya reklama bir şey koymadınız mı ya? Hadi ne zaman pişeceksin? dokuz saniye kalmış. Burada yirmi iki. Burada dokuz. Hadi piş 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 piş. Aha altı kaldı. Şimdi ne yapabiliriz? Oh mis gibi. Güzel. Topladık bunları. Oo, bonus kürek verdi. Kürekle ne yapılıyor?
Bu ne? Genişleme. Aa, kürek ne işe yarar ki? Aa, gizli kutuyu buldum galiba. Allah Allah. Hmm. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yorumlara yazmayı unutmayın. Şey ne işe yarıyor kürek? Çok değişik. Acaba ne işe yarıyor? Dur şunları kalacaktım ben ya. Yeni ekmeği unutmuşum. Dur şunları ekelim. Allah Allah, acaba ne işe yarıyor? Arkadaşlar ne olur unutmayın bakın. Ben bu oyunu daha yeni yükledim. Bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu. on dört dakikası var. on yedi dakikası var. Hmm, bunlar pişiyor. Şuraya yeni bir şey koyalım. Aa, yirmi üç tane olmuş. Hemen on tanesini bu sefer altmışa satalım arkadaşlar. Az önceki adam yine alsın. Arttır, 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 arttır. Hatta altmış beşe satalım. Satışa çıkar. Oh mis. Aa dur. Greg'in dükkanına gidelim. Bakalım bir şey yapmış mı? Heh. Ya Greg'in çiftliği çok güzel. Keşke benim olsaydı. Bakın arkadaşlar ya. Ya şuna bakın ya. Adam her geçen gün daha da güzelleştiriyor çiftliğini. Hmm, bakalım. Aha, cadde üstü dükkanında bir şeyler var. Gidip hemen onları alacağım. Çok güzel şeyler satıyor çünkü. O T N T kürek yine. Ya keşke bunun tavuğu değildi. İneği olsaydı ama hepsi bana lazım. O yüzden hepsini alıyorum. Hepsini alıyorum. En çok da soya fasulyesi lazımdı. Bu çok güzel oldu. Çok güzel oldu gerçekten. Hmm. Bunun şeyinde de bir şey yokmuş. Bunun çarkı da var. Biz eve dönelim o zaman, alacağımızı aldık. Adamsın Greg. Aa benimki. Aga be ya. Şu altmış beşe on vardı ya. Keşke o çıksaydı be. Aga ya. Tüh. Oğlum onunla ne yapayım ben? Ne yapayım? Aa müşteri geliyor. Müşteri geliyor. Şiii. Ya ben buraya yenisini koydum mu? Koydum. Ya soya fasulyesi keşke bir tane de olsaydı. Hoş geldin. Gel gel gel. Ne istiyorsun kankim? Alabilirsin. Güzel, otuz tane daha geldi. Burada ne var? Hmm. <laughs> Ya kaç tane altın verdiğine bakın ya. Acaba yapsam mı? Ben bir şey alacaktım sanki şuradan. Alamıyordum param yetmedi diye.
Evet bakın barbekü alacaktım. Ama param yok, ne yapayım, alamıyorum. Dur bakayım beleş alabiliyoruz. Uh, yetmiş altı tane. Arkadaşlar ben bunun için üreteceğim. O yüzden inek yemi falan beni şey yapmaz. O yüzden gönderiyorum seni. Görüşürüz. Son ekini kullanmak istiyorsun. Son ekinini kullanmak üzeresin. Devam etmek istiyorum. Oo, sekiz tane var. Hemen şunları bir doyuralım. İşte inek yok. Üç tane vereceğiz. Arkadaşlar çarkı çevirelim bir tane daha. Bugün şanslıyız. Bir tane daha çevirebiliriz sadece. Hadi Yıldız. Bismillah. Hadi Yıldız ne olursun gel yeter. Bir kere geldi. Ne olacağını anlamadım ama gelebilir. Gelebilir. Dur. Ya dur ya. Dur ya. Ha? Dur dur. Ya dur ya. Uf. Hmm, lazım olmaz ya. Ondan sonraki gelsin bari ya. Çok şanssızım. Boşuna verdim o iki tane ya. Onun on dört dakikası var. Her şeyler gelmiş. Güzel. Başka yapacağımız bir şey yok galiba. Bunlar elli saniye sonra pişecek. Bunlar da bir dakika sonra pişecek. Mısırların yirmi dört dakikası var ya. Ben şeker şey koymamışım ya. Son iki mi? Kullansam mı? Bu ne? on üçüncü seviyede açılıyor. Vereyim mi? Şekerler çok da işime yaramıyor ya benim. O yüzden vermeme gerek yok. Şunları alsam bakayım. Reklama koymuşlar bir şeyler. Aha olabilir. Ya olsun ne olursun olsun ne olur. Hadi hadi. Oo video on bir dakika olmuş. Burada da eğer yoksa... Çi! At! At abi iki bin yedi yüz ne lan? Lan kim bu şeyci ya? Başka yok mu? Yoksa gerçekten üzülürüm ya. Yapma be. Tüh. Arkadaşlar bu video bu kadar da zaten on iki, on iki dakika oluyor. Zengin fakir bölümü gelmesini istiyorsanız bu videoya elli like atmanız yeterli bakın. Herkes on bin istiyor, yirmi bin istiyor falan filan. Ben öyle çok da ünlü değilim ya. O yüzden böyle az istiyorum arkadaşlar. Lütfen bakın ya. Ne olur. Ne yapacaksınız? O like butonuna dokunacağınız sadece ya. Sizi çok mu yoruyor? Şundan da. Şundan da ekelim. Ekmek de lazım. Bunları da ekmek şeyi de.
Aha bu da olmuş. Bu da olmuş. Bu olmayacak o yüzden. Mısır ekmeği. Oley. Hmm, bu olacak. Aa, yeni şu yirmi altı versek mi? Verelim, bana lazım ya. Verelim. Gitsin gelsin. Biz de yavaştan video bitirelim. O şey gelsin, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Araba. Bu da aynısı mı ya? Değişmemiş, evet. Bu bölüm güzel geçmedi be. Aa, geldi araba. Şuradan gitti, buradan geldi. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Ee, hepinize görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Aa, müşteri mi geliyor? Yok, şu mandaranın banaymış. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.